Niğdeli sürücüler dikkat! Bu yokuştan inmenin cezası tam olarak altı bin dört yüz otuz dokuz lira. Derbent Kavşağı'nda bulunan bu yokuş tek yönlü olarak kullanılacak. Çıkışların serbest olduğu, inişlerin yasak olduğu şu an bu yokuştayız. Artık bu yokuşta iniş yapıldığı zaman ters yön ihlalinden dolayı sürücülere altı bin dört yüz otuz dokuz lira trafik cezası yazılacak.
Niğde merkezde sürücülerin dikkatine. Derbent kavşağında bulunan yokuş artık tek yönlü olarak kullanılacak. Niğde İl Trafik ekipleri sürücüleri bu konuda uyarıyor. Yokuştan inmek artık cezai yaptırımla karşı karşıya. Olası trafik kazalarının önlenmesi ve trafiğin rahatlatılması amacıyla alınan bu önlemle yokuşun çıkışları serbest bırakılırken inişler yasaklandı. Söz konusu yokuşta ters yönde seyreden sürücülere altı bin dört yüz otuz dokuz T L trafik cezası kesilecek.